Şahmaran, efsanelerle süslenmiş kadim bir hikayedir ve özellikle Anadolu, Mezopotamya ve İran mitolojilerinde önemli bir yere sahiptir. Şahmaran, yılanların kraliçesi olarak bilinir. Yarı insan, yarı yılan bir varlıktır. Üst bedeni güzel bir kadın, alt bedeni ise yılan şeklindedir. Hem bilge hem de şefkatli olduğu söylenir. İşte, en bilinen Şahmaran efsanesinin hikayesi. Bir zamanlar Tarsus'un dağlarında Cemşab adında fakir bir oduncu yaşardı. Cemşab, bir gün arkadaşlarıyla ormanda odun toplarken büyük bir mağara keşfetti. Merakla içeri giren Cemşab, mağaranın zenginliklerle dolu olduğunu fark etti. Ancak arkadaşları ona ihanet etti ve Cemşab'ı mağarada yalnız bırakıp mağaranın girişini kapattılar. Cemşab, mağaradan çıkmanın bir yolunu ararken kendini büyüleyici bir bahçede buldu. Burada, parlak gözleriyle büyüleyici bir varlık onu selamladı. Bu, Şahmaran'dı. Şahmaran, Cemşab'a zarar vermedi ve ona sıcak bir şekilde yaklaştı. Cemşab'a yiyecek, içecek verdi ve onunla sohbet etmeye başladı. Zamanla Şahmaran, Cemşab'a bilgelik sırlarını ve şifa sanatını öğretti. Cemşab da Şahmaran'ı tanıdıkça, onun ne kadar iyi bir varlık olduğunu anladı. Yıllar geçti. Cemşab mağarada Şahmaran'la huzurlu bir hayat sürse de ailesini ve dış dünyayı özlüyordu. Şahmaran, onun dürüstlüğüne güvenerek mağaradan çıkmasına izin verdi. Ancak Cemşab'a sıkı bir uyarıda bulundu: "İyi benden bahsetme. Eğer sırrımı açığa çıkarırsan, bu hem benim hem de senin sonun olur." Cemşab mağaradan çıktı ve eski hayatına döndü. Ancak bir gün, kral ölümcül bir hastalığa yakalandı ve tek çaresi Şahmaran'ın etinin yenmesiydi. Halk, Şahmaran'ın yerini öğrenmek için Cemşab'ı sorguya çekti. Cemşab, uzun süre Şahmaran'ın sırrını korusa da sonunda dayanamadı ve Şahmaran'ın yerini açıkladı. Şahmaran yakalandığında Cemşab'a baktı ve ona güvenini kaybettiği için büyük bir üzüntü yaşadı. Ancak bir yandan da kaderine razı oldu. Şahmaran'ı öldürdüler ve etini krala yedirdiler. Efsaneye göre Şahmaran'ın bilgelik dolu kanı Cemşab'ın da üzerine sıçradı. Böylece Cemşab, büyük bir şifacıya ve bilgeye dönüştü. Ancak bu hikayenin sonunda bir lanet vardır. Şahmaran'ın ölümünün ardından yılanlar intikam yemini etmiştir. Hala Şahmaran'ın öldüğünü öğrenmemiş olan yılanların, bir gün insanlardan intikam almak için harekete geçeceği söylenir. Şahmaran, sadakati, bilgelik ve ihaneti anlatan bir figürdür.
Onun hikayesi, güvenin ve sırrın önemini, ihanetinin ise ne denli yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini vurgular. Ayrıca doğaya, hayvanlara ve onların bilgeliğine duyulan saygıyı da temsil eder.